Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar sevgili izleyenler. Saatler on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, hafta sonunu da kapsayan dört günlük yılbaşı tatilinde alınan tedbirlerden dolayı polisler izin kullanamayacak. Her sene yeni yılın ilk günü sebebiyle gerçekleştirilen toplu etkinlikler bu sene koronavirüs sebebiyle diğer yılbaşı kutlamalarından farklı olarak yapılmayacak. Yılbaşı tedbirleri geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrasında açıklanmıştı. Koronavirüs nedeniyle bu kapsamda ülke genelinde otuz bir Aralık Perşembe günü saat yirmi bir itibariyle bir, iki, üç Ocak günleri toplamda üç buçuk gün sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. İçişleri Bakanlığı tarafından seksen bir ile gönderilen genelgeye göre yılbaşında uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamalarında otel, kiralık villa ve konaklama tesislerinin yılbaşı kutlama programı yapmasına, eğlence ve balo düzenlemesine izin verilmeyecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yılbaşı partilerine izin verilmeyeceğini ve konuyla ilgili tüm tedbirlerin alınacağını vurgulayarak bunlara müsaade etmemiz mümkün değil. İstihbaratımız nerede bu tür şeyler olduğunu tespit ederse gerekli operasyonu yapar. İnsanımızın hayatı her şeyin ötesindedir. Bu tür şeylere fırsat vermeye niyetimiz yok dedi. Alınan yılbaşı tedbirleri kapsamında dört günlük yılbaşı tatilinde polisler de izin kullanamayacak. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri bugün şehrin en işlek caddeleri olan Spor Sokak ve Gaziantep Caddesi üzerinde bu kez maske denetimine çıktılar. Ekipler bir kişiye maskesiz dolaştığı için üç bin yüz elli lira para cezası uyguladı.
Niye takmıyorsunuz şimdiye kadar? Esnaf olmanız sizin maske takmamanız anlamına gelmiyor. Kimliğinizi alabilir miyim beyefendi?
İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polis Şube Müdürlüğü ekipleri şehrin en işlek caddeleri olan Spor Sokak ve Gaziantep Caddesi üzerinde maske denetimine çıktılar. Spor Sokak üzerinde maske denetimi yapan polis ekipleri maske takmayan bir şahsı durdurarak neden maske takmadığını sordular.
Niye takmıyorsunuz şimdiye kadar? Esnaf olmanız sizin maske takmamanız anlamına gelmiyor. Kimliğinizi alabilir miyim beyefendi? Maske takmamak yasak.
Şahıs ben esnafım dedi ancak yine de cezadan kurtulamadı.
Maskesiz şahıs daha sonra maskesini alarak geri dönse de üç bin yüz elli lira para cezası uygulandı. Sevgili izleyenler, komşumuz Karasu ilçesinde cenaze skandalı yaşandı. Tekirdağ'da bir hastanede tedavi gören ve hayatını kaybeden Fatma Patan isimli kadının cenazesi farklı bir cenaze ile karıştı. Durum böyle olunca cenaze sahipleri de yanlış kişiyi gömdüler. Cenazeler karıştı, yanlış kişiyi gömdüler. Tekirdağ'da bir hastanede tedavi gören ve hayatını kaybeden Fatma Patan isimli kadının cenazesi farklı bir cenaze ile karıştı. Cenaze gömüldükten sonra olayın öğrenilmesinin ardından Sakarya'nın Karasu ilçesine defnedilen kadının yakınları şoke oldu. Karasu ilçesinde yaşayan Patan ailesine Tekirdağ'da koronavirüs tedavisi gören annelerinin vefat ettiği söylendi. altmış dört yaşındaki Fatma Patan'ın öldüğü haberine verilmesi üzerine aile yakınları Tekirdağ'a giderek cenazeyi aldı. Cenazeyle birlikte Sakarya'nın Karasu ilçesine gelen aile yakınları cenazeyi dün öğle saatlerinde defnetti. Defin işlemlerinden bir süre sonra aile üyeleri aldıkları telefonla şoke oldu. Anneleri yerine başka bir kişinin defnedildiği açıklanan aileye annelerinin bugün vefat ettiği söylendi. Olayın ortaya çıkması ile birlikte mezarlık açılarak cenaze gasilhaneye gönderildi. Defnedilen cenazenin asıl sahipleri ise Sakarya'ya geldi. Anne Patan'ın cenazesi de Tekirdağ'dan Sakarya'ya doğru yola çıkarıldı. Ve İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri DAEŞ silahlı terör örgütü içerisinde savaşçı olarak faaliyet yürüttüğü belirlenen iki şüpheliyi yapılan operasyon sonucu gözaltına aldı. İl Emniyet Müdürlüğü Düzce'de terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. Son olarak yapılan operasyon sonucu Emniyet Müdürlüğü ekipleri DAEŞ silahlı terör örgütü içerisinde savaşçı olarak faaliyet yürüttüğü belirlenen iki şüpheli yapılan operasyon sonucu gözaltına aldı. Dört kişi olarak belirlenen DAEŞ'li teröristlerden A S A'nın sınır dışı olduğu, A H K'nın ise arandığı tespit edildi. Gözaltına alınan Irak uyruklu iki DAEŞ'li terörist M Z A ve K D D emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Düzce Adliyesi'ne sevk edildi. Yeni bir yılı karşılamamıza artık günler kaldı. iki bin yirmi yılını uğurlamak üzere olduğumuz şu günlerde vatandaşlara sizce Düzce'nin en büyük üç sorunu nedir diye sorduk. Cevaplar neredeyse aynıydı. Hava kirliliği ve trafik konusunda vatandaşlar hemfikirdi.
Düzce'de sence iki bin yirmi yılının en büyük olayı ne? Pandemi dışında.
Pandemi dışında en büyük olay. Çabuk bir soru sordun ya. Hemen cevap nasıl vereyim ben ona?
Hakkında ilk
Ee, seçimlerin olması. Belediye başkanı değişti. En büyük sorunu hizmet. Maalesef Düzce hizmet konusunda sınıfta kaldı bence.
sayabilirsin.
Yani iki bin yirmi yılını biz pandemiyle geçirdik tamamını hemen hemen diyebiliriz ama yani bir hava kirliliğinden bahsedebilirim. Yine seksen bir ilde en kötü hava kirliliğinden birini yaşıyoruz. Yani bu hava kirliliğini çok fazla sanayi bölgemiz var etrafta. Şimdi beşincisi gelecek diyorlar. Yani biz de konuları tabii haberlerden takip ediyoruz. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama hava kirliliğine nasıl bir önlem alınır bunu da bilmiyoruz. Yani artık insanlar kalıcı konutlara, konur ve başka yerlere kaçmaya başladılar. Özellikle astım hastası olanlar, nefes darlığı olanlar şehir merkezinde artık yani maske inan artık maske pandemi bitse bile yani yine takılacak hal, takılacak hale geldi yani Düzce'de. Trafik kötü. Özellikle Çoban Kavşağı, Kervan Kavşağı her akşam tıkanıyor. Tamam akşam trafiği diyoruz ama şehir içinde insanlar işini gücünü halledemez oldu. Arabalar hiçbir yere girmiyor. Her taraf otopark. Yani şehir merkezine geliyorsan her halükarda para ödemek zorundasın. İş buna döndü. Yani otoparklar olarak ciddi sıkıntı var. Yani her yere para. Nereye gidersen git para. Arabanı hiçbir yere park edemezsin. Yoksa ya ceza yiyeceksin ya park ücreti ödeyeceksin.
Düzce'de gördüğüm eksik çok yoğun. Yani şu korona döneminde çok yoğun zaten. Hani maskesiz dikkat etmemeler, bitiş gezmeler. Yani şu anlık gördüğüm sorun o yani.
Başka var mı?
Ya trafik acabından da öyle. Geliş biraz gelişmesi lazım.
Hava kirliliği, ulaşımda bir sıkıntı yok. Yani bilmiyorum, aklıma başka bir şey gelmiyor. En büyük hava kirliliği geliyor yani.
Yani bilemiyorum şu an ya. <laughs> Hiç çekim yapmam bence. Hava kirliliği. Ha, bu otobüsü normalde gördüm bugün işte hava kirliliğinin işte yüzde otuz beş civarında hani yakılan yakıtların işte oluşturduğunu hani söyleniyor ama tabii sadece bu ol değil bence, hani fabrikaların işte hani dan dolayı kaynaklarını düşünüyorum.
O şey, hava kirliliği var. Bayağı yüksek var. Hele hele akşamüstü hava kapalıken bu sanayiden gelen şeyler bayağı etkiliyor yani.
Meteoroloji Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre ilimizde hafta boyunca sıcak hava etkisini sürdürecek. Düzce'de iki bin yirminin son günü hava sıcaklığı on dokuz dereceyi bulacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan hava tahmin durumuna göre Düzce'nin beş günlük hava durumu raporu belli oldu. Aralık ayının sonuna gelinmesiyle birlikte Düzce'de uzun zamandır beklenen kar yağışı yerine bahardan kalma havalar yaşanıyor.
Hafta boyunca artan sıcaklıklar otuz bir Aralık Perşembe gününde on dokuz dereceyi bulacak. Hafta boyunca hava sıcaklıklarının devam edeceği ve Batı Karadeniz bölgesinde yine parçalı bulutlu bir havanın hakim olacağı, yeni yılla birlikte ise yağışlı havanın etkili olması beklenirken kar yağışının yüksek kesimlerde yoğun bir şekilde sürmesi bekleniyor. Ve bültenimizi Akçakoca'dan bir kaza haberiyle devam ediyoruz. Akçakoca'da dereye yuvarlanan ve ters dönen otomobil sürücüsü yaralandı. İtfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu araçtan çıkarılan sürücü Müslüm Doğan hastaneye kaldırıldı. Olay Çivi Deresi'nde akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Müslüm Doğan yönetimindeki elli dört Y T yüz on bir plakalı otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sebebiyle yirmi metre yükseklikten dereye uçarak ters döndü. Otomobilin dereye düştüğünü görenler yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ters dönen otomobile itfaiye ekipleri müdahale etti, polis ekipleri ise bölgede önlem aldı. Uzun uğraşlar sonucu otomobilden çıkarılan sürücü Müslüm Doğan, olay yerinde bulunan ambulansla Akçakoca Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, emekli sandığı kapsamındaki vatandaşların aylıklarının erken ödeneceğini duyurdu. Bakan Selçuk, Ocak ayının biri ve üçü arasında ödenecek olan emekli sandığı aylıklarını sokağa çıkma kısıtlamasından önce ödüyoruz dedi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, otuz bir Aralık Perşembe günü saat yirmi birde başlayıp dört Ocak Pazartesi gününe kadar sürecek olan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle emekli sandığı kapsamındaki vatandaşların kısıtlama günlerine denk gelen aylıklarının erken ödeneceğini duyurdu. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından emekli sandığı kapsamında aylık alan emekli dul ve yetimlerin aylıklarının her ayın biri ile beşi arasında ödendiğini hatırlatan Bakan Selçuk, Ocak ayının biri ve üçü arasında ödenecek olan emekli sandığı aylıklarını sokağa çıkma kısıtlamasından önce ödüyoruz. Böylece banka şubelerinde kısıtlama sonrası yaşanabilecek yoğunluğun da önüne geçmiş olacağız dedi. Bu kapsamda aylıklarını her ayın birinci günü almakta olanlara bugün, İkinci ve üçüncü günü almakta olanlara otuz Aralık iki bin yirmi Çarşamba günü, dördüncü ve beşinci günde ödenmekte olanlara ise kendi ödeme günlerinde yani dört ve beş Ocak iki bin yirmi birde ödeme yapılacak.
Cumayeri Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Cumayeri'nin girişinde bulunan Saat Kulesi'nin etrafında peyzaj çalışmalarına başladı. Oldukça geniş bir alanda çalışmalarını yürüten ekipler Saat Kulesi'ni bambaşka bir görünüme kavuşturuyor. Cumayeri Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri şehrin girişinde bulunan Saat Kulesi'nin etrafını bambaşka bir görünüme kavuşturuyor. Yapıldığı günden itibaren etrafı boş kalan Saat Kulesi, Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu'nun girişimiyle farklı bir havaya bürünüyor. Önceden gerçekleştirilen çalışma ile uygulanacak peyzaj çalışmasının belirlenmesinin ardından harekete geçen ekipler son olarak doğal çim yerleştirme işine başladı. Düzenlemeye başlandığı günden itibaren her aşamasında farklı bir güzellik ortaya çıkan Saat Kulesi peyzaj çalışmasında sona yaklaşıldı. Ortaya çıkan muhteşem görüntüyle Cumayeri'ne farklı bir hava katan peyzaj çalışması kartpostallık görüntüler sergiliyor. Çalışmalar esnasında etraftan geçen vatandaşlar düzenlemenin Cumayeri'ne çok yakışacağını ve Saat Kulesi'nin son halini merakla beklediklerini dile getirdiler. Sevgili izleyenler, dünyanın birçok ülkesinde yapılan ve Türkiye'de de yaygınlaşan kickbox için dünya ve Türkiye şampiyonları Kaynaşlı'da karşı karşıya gelecekler. Dünya ve Türkiye şampiyonu Erkan Varol, dünya çapındaki dövüşçülerin beş Şubat tarihinde Kaynaşlı'da maç yapacaklarını açıkladı.
Low kick denedi. Bir low kick de Marco Pique'den. Sağlı sollu yumruklar, low kick.
yedinci ayda olacak kickbox organizasyonumuzu, K O K serisini pandemi nedeniyle iki bin yirmi bir Şubat, beş Şubat tarihini aldık. Bunu da Düzce Kaynaşlı Belediyesi Birol Şahin Başkanımızın destekleriyle Kaynaşlı'da yapıp hem Kaynaşlı hem Düzce hem de Türkiye'mizi bütün dünyaya göstereceğiz. yüz yirmi dört ülkede yayınlanan bir organizasyon. Başkanımızın spora verdiği desteklerden, spora aşkından dolayı biz de elimizden geldiği kadar başkanımızın yaptıklarını ve Kaynaşlı'nın yerlerini, güzel tarihi yerleri, güzelliğini dünyaya tanıtacağız. Türklerin dünyaya karşı olan e, maçına Türkiye'de inşallah çok güzel e, destekler de aldık. E, Bu arada Düzce'de, Kaynaşlı'da, e, diğer illerde belediye başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Çok güzel ilgi ve alakalarından dolayı. Oksijen Medya'ya da çok teşekkür ediyorum. Bize verdiği desteklerden dolayı medya olarak, tanıtım, basın olarak çok teşekkür ediyorum.
Ve bültenimizi kapatmadan önce önemli bir hatırlatma yapalım. bir Ocak itibariyle saatler on sekizi gösterdiğinde artık sizlerin karşısında olacağız. Oxijen T V ana haber bülteni saati değişiyor. bir Ocak Cuma saatler on sekizi gösterdiğinde günün gelişmelerini aktarmak üzere karşınızda olacağız. Bir saat öncesinde artık sizlere merhaba diyeceğiz. bir Ocak Cuma akşamı saat on sekizde karşınızda olacağız ama tabii yarın akşam saatler on dokuzu gösterdiğinde günün gelişmelerini aktarmak üzere biz yine burada olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyelim.